28 Eylül'de K-pop dünyası LE SSERAFIM'in yaptığı beklenmedik bir duyuruyla adeta çalkalandı. Grup, 24 Ekim'de piyasaya sürecekleri Spagetti isimli yeni şarkılarının ilk fragmanını yayınlayarak herkesi hazırlıksız yakaladı. Bu tatlı sürprizin ardından büyük güne kadar heyecanı dorukta tutmak için dolu dolu bir tanıtım takvimi de paylaştılar. Yayınlanan fragman, kelimenin tam anlamıyla bir neşe patlamasıydı. Üyeleri etrafa spagetti saçarak kahkahalara boğulurken ve sanki kimse izlemiyormuş gibi özgürce dans ederken görüyorduk. Bu kaotik ama bir o kadar da samimi atmosfer, grubun filtresiz ve eğlenceli ruhunu mükemmel bir şekilde yansıtıyordu. Videonun bu doğal ve esprili hali internette anında bir sevgi seline dönüştü. İşte bu, nihayet planlanmamış ve içten bir konsept gibi yorumlar her yerdeydi. Birçok kişi grubun bu ferahlatıcı enerjisine hayran kaldığını belirtirken daha önce grubu takip etmeyenler bile sırf bu karizmatik ve eğlenceli tavırları yüzünden onlara bir şans vereceklerini dile getirdi. Hatta coşkulu hayranlar 4. neslin liderleri olarak gördükleri LE SSERAFIM'in bu geri dönüşle müzik endüstrisine taptaze bir soluk getireceğini ve adeta sektörü kurtaracağını iddia etti. Ancak bu kadar büyük bir heyecan dalgasının ortasında eleştiri sesleri de yükselmeye başladı. Bazı izleyiciler fragmanın özgün olmadığını ve bir süre önce Katsay grubunu zirveye taşıyan Narley şarkısının popülerliğini taklit etme çabası olduğunu öne sürdü. Onlara göre bu başarısız bir kopyalama girişimiydi. Grubun sadık hayran kitlesi FEARNOT'lar ise bu eleştirilere yanıt vermekte gecikmedi. LE SSERAFIM'in daha ilk zamanlarında çıkardığı Çılgın şarkısıyla zaten benzer kaotik ve sınır tanımayan konseptleri denediğini, bu tarzın grubun DNA'sında olduğunu hatırlattılar. Ayrıca ortada bir benzerlik varsa bile bunun sorumluluğunun konsepti belirleyen şirketleri HYBE'ye ait olduğunu, üyelerin bu konuda bir suçu olmadığını güçlü bir şekilde savundular. Tüm bu tartışmalar bir yana kesin olan bir şey var. LE SSERAFIM, Spagetti ile bir kez daha tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Hem övgülerle hem de ufak tefek eleştirilerle gündeme oturan bu geri dönüş şimdiden yılın en çok konuşulan olaylarından biri olmaya aday. Herkes şimdi nefesini tutmuş 24 Ekim'i bekliyor.